Selamlar herkese. Valorant'taki mağaza sistemi hakkında biraz konuşalım istiyorum ve mağaza sisteminden Radyanit sistemine geçeceğim. Şimdi mağaza sisteminin değişmesi gerektiğini sürekli söylüyoruz. Zaten hediye içerikleriyle beraber değişeceği konuşuyor ama asıl video içerisinde değinmek istediğim şeylerden bir tanesi de Radyanitler. Yani koleksiyon alan biri değilseniz Radyanitler fazla olabilir. Daha alsanız bile ekstra para vererek alabilirsiniz bunu. Sistem zaten sizi savaş bileti almaya itiyor ama şunu söylemek istiyorum size. Savaş bileti içerisindeki içerikleri almadığınız zaman, yani savaş biletinin kendisini almadığınız zaman Radyanit elde edemiyorsunuz. Bunun yolu değişmesi gerekiyor. Bir, belki Kingdom puanlarıyla her on bin puanda mesela bende her şey var. Yani kozmetik olarak her şey var ve mağazam bomboş. on bin Kingdom puanla on Radianite puanı verebilir. Böyle bir sistem olabilir. Zaten kolay elde edilmiyor Kingdom puanları. Bu şekilde söylemek gerekiyor. Ya da benim aslında en çok tercih edebileceğim şeylerden bir tanesi. Şimdi dört tane kaplama olan bir koleksiyon içerisinde ya rastgele ya da illa pistol olur o koleksiyon içerisindeki pistolün güncelleştirmelerini, renk paketlerini açarak koleksiyonu bu şekilde satın almak. Yani zor bir şey olmaması gerek değil mi? Yani dört tane kaplama içerisinde bir tanesinin açık gelmesi, kampanya içerisine girmesi. Buna göre de fiyat artabilir bu arada. Yani sekiz bin yedi yüz Valorant puanı olan bir şey dokuz bin beş yüz olsun mesela buna göre. Daha mantıklı olabilir bu. Çünkü savaş bileti olmadan, hadi savaş bileti olsa bile ben mesela her şeye sahibim oyunda. Yani dediğim gibi kozmetik olarak almıyorum, alamıyorum Kingdom puanları ile ve Radianite puanlarını arıyorum mumla. Satın almam gerekiyor ekstra para vererek ve bunu vermek istemiyorum. Bundan dolayı da aslında bu sistemin değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Bundan dolayı da bu videoyu çekiyorum aynı zamanda. Sizlerin görüşlerini de merak ettiğim için, benim aklıma geldiğinden dolayı bunu yapıyorum. Yani baktığımız zaman arayüz konusunda, kozmetikler konusunda, mağaza konusunda, savaş bileti konusunda bence köklü değişimlere gidilmesi gerekiyor Valorant'ta. Sistemler değişti ve güncel dünyanın istekleri farklı. Savaş bileti konusunda da bu arada yani tamamen değişmesi gerekiyor. Bence oyuna etkinlikler gelmesi gerekiyor böyle büyük çaplı. Hikayeyle alakalı olabilir. Bunu diğer oyunlar olan League of Legends'ı çok iyi yapıyorlar. Yani Arcane var mesela. Arcane'e özel kaplamalar geliyor. Valorant diline böyle şey söyleyebiliriz. Yani bir tane Vandal ve Vayne eldivenleri dışında Valorant'a bir şey gelmeyecek ki kendi evreni değil ama yine de Valorant'ın kendi evrenine özel bir dizisi gelse ya da gelmese bile bir etkinlik olsa, hikayeyi kurmak gerekiyor çünkü baştan A'dan Z'ye. Sıra sıra işte kutu açmanın geleceği söyleniyor. Kutu açma şeklinde olabilir. İşte sadece o etkinliğe özel bir savaş bileti olabilir. Yani opsiyonlarımız sınırsız bence burada ama tercih edilecek bir şey değil gibi gözüküyor Valorant içerisinde. Benim gördüğüm şu bu arada. Riot Games League of Legends'tan sonra Valorant tasarlarken League of Legends'ta kullanmadığı elemanların çoğunu Valorant'a yönlendirmiş ve Valorant'a geliştirmişler. Kötü bir oyun yapmamışlar bu arada ama yine de burada görüyoruz yani hayal gücü bakımından eksik kalıyorlar ve ajan dengeleme ekibi bile gereksiz ve yetersiz kalıyor burada. İşte eleştirecek çok fazla şey var. Sakin kafayla bunları dediğimiz zaman bile konu konunun arkasını açıyor. Bundan dolayı da aslında videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Burada noktalayalım. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Aynı zamanda Atagame'deki kampanya son gününe girdik bu arada o kampanyanın. Yine videonun sonuna kadar izleyenler için de bir duyuru yapayım aynı zamanda.
on yedi Kasım saat yirmi üç elli dokuza kadar kampanya devam edecek ve bundan dolayı alacağınız bir şey varsa kampanyanın son gününe girmiş durumdayız. Zaten piyasa üzerine bulabildiğiniz en güvenilir ve en ucuz V P'yi satıyorlar kendileri. Atagame'e açıklamadaki linkten ve sabitlediğim linkten ulaşabilirsiniz. Sizlere söyleyeceklerim bugünlük bu kadardı. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.